Herkese merhaba, ben Ebrar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kuzenim Sude ve annem yanımda.
Merhaba. Merhaba.
Konya Kitap Günleri için Selçuklu Kongre Merkezi'ne geldik. Burada çok sıra var çünkü herkesin H E S koduna bakıyorlar. Biz de şimdi sıraya gireceğiz ve içeri gireceğiz. Umarım güzel bir gün olur. Baksana.
Ay.
İçerisi çok sıcak olduğu için ve karnımız acıktığı için dışarıya çıktık. Yemeğimizi yedik ve yemek yerken hep bu şekilde bu tarz müzikler devam etti. Şimdi yemeğimizi bitirdik. Tekrar içeriye gireceğiz. Daha istediğim kitapları bulamadım. Yayın evlerinin bölümüne gelemedik. İnşallah bu ikinci kez girişimizde bulurum ve kitaplarımı alırım.
Bun, rozet gördük ve bunlardan aldık.
Çok seviyorum ben rozetleri.
Ben de
Şu insan kalabalığına bakar mısınız? Her yer insan dolu. Buradan başlıyor o her yer insan. Yani bir de korona var. Ha, şu insanlara bakar mısınız? Neyin sırasını bekliyorlar böyle? O kadar kalabalık ki.
şey, bu şey değil mi? İğne atsan yere düşmez.
İğne atsan yere düşmez. Aynen.
Burada bir şey yapılıyor da anlamadım ben.
Bir yazar konuşma yapacak herhalde. Kitap fuarından çıktık. Yabancı yayınları ve e, Ephesus'tu galiba. Ephesus yayınlarını bulamadım çünkü acayip kalabalıktı. Yani öyle böyle değil, çok fazla kalabalıktı.
Ve size zaten çektiğimiz yerde görmüşsünüzdür. İğne atsak düşmez belki yere. O kadar kalabalıktı.
O zaman bu videonun da sonuna geldik. Gene de çok güzeldi. Ayrıca rozet aldık. Zaten gördünüz. Onlar da çok güzel. Tam çıkarken de Konya Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı Nuri İbrahim Altay'ı gördük. Ona da fotoğraf çekindik. O zaman bir sonraki videomda görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.